Sorma bu ara şu halimi, bu acıların
Ne yapıyorum ben ya?
Bırak ne hali varsa görsün. Ben anneme annelik yapmaktan çok sıkıldım Deniz.
Tarafa da şimdi sence daha iyi mi?
Ben sana bir şey mi yaptım?
Hayır.
Aslı'ya baktıysan gelmedi bugün.
Yok, ben seni görmeye geldim.
Yıl oldu ümitlere, unutmuyor gönlüm seni, seviyor her gün her gece.
Bu senin krallığın ve ben de senin kölenim.
Hikayede yok mu bir haber alan, yok mu gören, bu mudur adetin, bu mudur?
Niye ya? Niye yardım etmek istiyorsun bana? Kim dedi sana iyilik meleğim ol diye?
Bulamadım böyle neresi.
Kavak Yelleri yeni bölümüyle Cumartesi akşamı Kanal D'de.